Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Kemer'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Daha doğrusu Kemer'de rahat edebileceğimiz, evimizin sıcaklığını ve her türlü hizmeti bulabileceğimiz muhteşem bir oteldeyiz. Viking Otel'deyiz. Yanımızda da otelimizin genel müdürü Sayın Aydın Sezgin bulunmakta. Merhaba efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Aydın Bey ve hemen Viking Otel'i kurumsal olarak tanımak, sonrasında da tüm hizmet sektörüne vermiş olduğunuz hizmetleri öğrenmek istiyoruz. Buyurun.
Viking Star Oteli olarak iki bin yedi yılında tesisimiz hizmet vermeye başladı. iki bin yedi yılından beri misafirlerimize hizmet vermekteyiz. Bizler Kemer merkezinde dört tane tesisi olan Viking Hotels grubunu, grubunu oluşturuyoruz. Viking Star Otelimizin toplam oda sayısı yüz doksan altı oda olup yılın dokuz ayı açık, üç ayı kapalı olan bir tesisimiz. Genelde on beş Şubat gibi, Şubat ortası gibi te-, misafir ağırlamaya başlıyoruz, sezonu açıyoruz. E, misafir ağırlamamız da Kasım'ın ortasına kadar devam e, etmekte. E, ve e, misafir portföyü olarak baktığımız zaman e, Avrupalı misafirlerin ağırlıklı olduğu, daha fazla İskandinav ülkelerinden, özellikle Norveç ve İsveç'ten e, çok fazla derecede misafirimiz oluyor. İngiltere, Almanya, e, Türkiye, e, Rusya, Hollanda şeklinde gelişiyor. Ancak e, şunu çok rahat bir şekilde söyleye-, söyleyebiliriz ki e, Kemer bölgesinde Avrupalı misafirlerin yoğunluklu olduğu en fazla tesislerden bir tanesiyiz. E, özellikle İskandinav misafirlerin beklentilerine yönelik e, çalışmalarda bulunuyoruz. Çünkü e, aynı zamanda şirketimiz Norveç ve İsveç'te tur operatörlüğü var. E, yani oradan Türk turizmine hizmet vermek amacıyla Türkiye'ye gönderdiğimiz turistleri burada ağırlayıp onları en mutlu bir şekilde e, geri göndermek istiyoruz. Bu da bizim için e, çok güzel bir sevinç ve e, gurur kaynağı oluşuyor. E, tesis çok büyük olmamakla birlikte kendi iç e, yapısı itibariyle rahat, kompakt diyebileceğimiz e, butik otel tarzında bir tesis, tesistir. Ve misafir memnuniyeti e, her şeyden önemli geliyor. Bu amaç doğrultusunda da yapmış olduğumuz çalışmaların neticesinde özellikle Avrupa'da misafir değerlendirme siteleri bulunmaktadır.
Evet.
E, baktığımız zaman TripAdvisor, Holiday Check ve Zoover. E, her ikisinden de e, geçtiğimiz yıl, her üçünden de geçtiğimiz yıl başarı sertifikaları aldık. E, biz, e, bu da bizi gerçekten gururlandırıyor. Çünkü ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz.
Evet, biz de vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Estağfurullah. Bizler e, sizleri burada görmekten, ağırlamaktan mutlu, e, mutlu oluyoruz. Ayrıca bize e, tercih ettiğiniz için, burada gelip bu e, güzel programı yaptığınız için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Tekrar teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kemer'den seslendik sizlere. Kemer'deki eviniz diyoruz Viking Hotels'te. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.